bin sekiz yüz seksenlerde kurulan Alman Linde Group, on iki milyar avroyu aşkın satış hacmi, seksene yakın ülkede faaliyetleri ve elli bini aşkın çalışanıyla dünyanın önde gelen endüstriyel gaz ve mühendislik firması. Linde A G, bir Ağustos iki bin altı tarihinde Türkiye, Orta Doğu ve Balkanların en büyük karbondioksit üreticisi Karbogaz'ın bütün hisselerini satın aldı. altı Eylül iki bin altıda ise sektörün dünya devlerinden yüz yirmi yedi yıllık geçmişe sahip Alman Linde A G, yüz yirmi yıllık geçmişi olan İngiliz B O C şirketini satın aldı. Böylelikle The Linde Group, sınai gazlar alanında dünya lideri haline geldi. Bu satın almayla Karbogaz yıllık satış tutarı on iki milyar yedi yüz milyon avroya ulaşan dünyanın yetmişi aşkın ülkesinde elli üç bin kişinin çalıştığı Linde Group'a katılmış oldu. The Linde Group, Türkiye içindeki yatırımlarına devam etmiş ve on yedi Temmuz iki bin yedi tarihinde bir Koç Holding kuruluşu olan Birleşik Oksijen Sanayi A Ş'yi bünyesine katarak Türkiye endüstriyel, özel ve medikal gaz sektöründeki konumunu pekiştirmiştir. Linde Gaz, modern Türkiye'nin demir çelikten sağlığa, ilaçtan gıdaya, tekstilden kimyaya her alanda ihtiyaç duyduğu gazları tedarik etmektedir. Teknoloji hızla gelişiyor. Buna paralel olarak teknolojik işlemlerde endüstriyel gazların kullanımı da hızla artıyor. Ancak teknolojide gazların kullanımı çift yönlü bir ilişki süreci. Gazların çeşitli amaçlar için kullanılması da teknolojik gelişmelere önemli katkılar sağlıyor. Teknolojinin gelişmesine hizmet ediyor. Linde Gaz, çeşitli ülkelerde geliştirilen gaz uygulama teknolojilerini yerel şartlara adapte ederek ülkemiz endüstrisine hizmeti temel amaç edinmiştir. Tüm sektörlerde birçoğu patentli olan çok sayıda gaz uygulamaları geliştirilmiştir.
Linde Gaz'ın ürettiği gazların günlük yaşamdaki kullanım alanları hızla artmakta. Gazlar yaşamın her kesiminde biz farkına bile varmadan hayatımıza çeşitli katkılarda bulunmakta. Et ürünlerinin raf ömürlerinin uzatılıp tüketiciye daha taze sunulmasında, kültür balıkçılığında, ekolojik uygulamalarda, sağlık alanında, sporda ve daha akla gelmeyecek pek çok alanda çok önemli bir yeri var Linde Gaz tarafından üretilen gazların. Linde Gaz yalnız gaz ve gaz ekipmanları üretmekle kalmıyor. Linde Gaz, satış mühendisleri firmanın mutlak müşteri memnuniyeti anlayışı çerçevesinde müşterilerine teknik destek veriyor. Gazla birlikte projelendirme hizmetleri de sunuluyor. Müşterilere güvenlik, depolama gibi eğitimin yanı sıra müşteri sahasının güvenliği, periyodik bakımı, yenilenmesi gibi hizmetler de en üst düzeyde veriliyor. Müşterilere sunulan en önemli hizmetlerden biri ise Verimlilik İşbirliği Programı. Şirketin sevkiyat yapan tanker filosu gerektiğinde müşterilere kiralanan depo tankları da sunulan hizmetin çok önemli bir parçası. Yani müşteriyle ilişki ürün satışıyla sınırlı değil Linde Gaz'da. Ürünün üretiminden satışına, depolanmasından kullanımına kadar her alanda müşterisiyle el ele Linde Gaz. Linde Gaz, üretimde olduğu kadar güvenlik, sağlık ve çevre yönetiminde de mükemmelliği hedefliyor. Bunun için azami çaba harcıyor. Linde Gaz için çalışanlarının, müşterilerinin, tedarikçilerinin ve toplumun sağlığı ve güvenliği ile çevrenin korunması en öncelikli konular arasında yer almaktadır. Bu alandaki yenilik ve gelişmeler Linde Gaz'ın şirket felsefesinin temel unsurlarından, bütün iş süreçlerinin en önemli parçalarından biri olarak kabul edilmekte. Bugün kendi alanında Türkiye'nin lideri konumunda bulunan Linde Gaz A Ş, gaz ve gaz ekipmanları olarak ellinin üzerinde ürün üretmektedir. Linde Gaz, gaz sektöründe I S O dokuz bin bire göre belgelendirilmiş ilk firma olup, müşterilerine ürün ve hizmetlerini sürekli, emniyetli, zamanında, teknik dokümanlarda belirtilen kalite ve çevre standartlarına uygun olarak sunmaktadır. Teknik konularda danışmanlık, müşteri eğitimleri, müşteri talep ve şikayetlerinin yönetimi Linde Gaz'ın müşteri memnuniyetine verdiği önemi göstermektedir. Sektörün ilkleri. İlk I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, O H S A S on sekiz bin bir İş Güvenliği ve Sağlığı Yönetim Sistemi, I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi, iki bin beş yılında E I G A Gümüş Kazasızlık Ödülü alınırken iki bin altı yılında Altın Kazasızlık Ödülü alındı. Linde Gaz, oksijen sanayinde kullanılan azot ve argon gazlarıyla azot protoksit üretiminde T S E belgesine, Sağlık Bakanlığı Medikal Oksijen Üretimi belgesine, ayrıca Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nca verilen basınçlı gaz tüpleri periyodik muayene, deney ve bakım yeterlilik belgesine de sahiptir.
Ayrıca gıda gazları için Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylı gıda sicil sertifikası da bulunmaktadır. Linde Gaz, farklı alanlarda uzmanlaşmış kadrosuyla endüstriyel sektörlere şu hizmetleri veriyor: Proses değerlendirme ve problemlerin saptanması, en uygun teknolojilerin seçimi ve uygulanması, müşteri proses isteklerine bağlı ve her tür güvenlik faktörlerini içeren özel tasarım, ekipman üretimi, montajı ve devreye alma, kesintisiz gaz temini, kullanıcı eğitimi ve sürekli teknik destek. Linde Gaz'ın temel felsefesi, en kaliteli ürünü, en kaliteli hizmet ve teknik destekle sunan bir iş ortaklığı olarak özetlenebilir. Linde Gaz, Adana, Ankara, Bursa, Eskişehir, Kocaeli, İstanbul ve İzmir'deki direkt hizmet noktaları, geniş dağıtım ve bayi ağıyla uluslararası standartlar doğrultusunda ülkemiz insanına ve ekonomisine en mükemmel hizmeti yıllarca sunmaya devam edecektir.